Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Trendyol sonrası dükkan kuryeliği yapacağız. Malum 11.30'dan sonra Trendyol çalışmadığı için bugün 11.30 3 esnaf kuryeliği yapıyoruz hep beraber. Bakalım nasıl geçecek? Gün sonu ne kadar kazanacağız? Kaç kilometre yapacağız? Trip 47, 40, hadi 45'te, 45 değil de 46, 47'lerde falandı. Bakalım gece 3'e kadar kaç paket atacağız? Kaç kilometre yapacağız? Ne kadar kazanmış olacağız? Hep birlikte göreceğiz. Daha önceden açmıştım kaydı aslında. İlk paketlere giderken açmıştım da. Kayda bastığımı sanıyordum. <laughs> Basmamışım. Kaydetmemiş. Bunun öncesinde işte 11.30'da başladım. Bir 4 paket attım. Şimdi bir 2 daha aldık dükkandan. Bunları vereceğim. O zaman videoya başlayalım. Tabi başlamadan önce de abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Bildirimleri de açmayı unutmayalım. Bu arada esnaf kuryelikle alakalı aklınıza takılan ya da sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa bu videonun altına belirtin. Bir soru cevap videosu çekelim hepsini derleyip. O şekilde sorularınızı da yanıtlamış olayım. Bu arada gittiğim işletme JabiPOS uygulamasını kullanıyor. Yani bu dükkan kuryeliği yaparken bayağı bir faydası oluyor. Sonuçta bütün adresler, işte konum bilgileri, hani bir nevi Trendyol Go uygulaması gibi. Hani her şeyi gösteriyor. Hepsine ulaşabiliyorsunuz yani. Eski dükkan kuryeliği gibi değil. Hani eski dükkan kuryeleri ya kağıda yazıyormuş, işte ne bileyim ya adresi bilip de gidiyormuş ama burada öyle bir olay yok. Yani yine çok kolay bir şekilde adresleri bulup gideceğiniz yere gidebiliyorsunuz. Şekil A'da da gördüğünüz gibi yani. Bak bastım tık tık hemen konumu açtı. Şimdi ne sokak? Utku'ya 23. Hemen şuradan bir bakalım tam adrese geçtik mi? Yok, geçmemişiz. İyi. Şuradan girelim. İlk paketimizi teslim edelim. Daha doğrusu 5. paket olacak bu. Sanırsam burası. Bakalım. Aynen. 23 numara burası. Şimdi buldum Recep. Gel bakayım. 41 daire 1.
Recep Bey değil mi? Şöyle buyurun. Afiyet olsun, iyi akşamlar. Abi şu paket olayında en sevdiğim adres tipi şu ya. Yemin ediyorum daire 1, kat 1. <laughs> Tertemiz. Hemen tık tık ver geç. Mis. Bu arada Trendyol'da çalışıp böyle ekstra iş yapmayı düşünen arkadaşlar için hani malum Trendyol çantasıyla farklı bir yerde paket atmak yasak. Çantayı söküp 11.30'dan sonra üzerinizde de herhangi bir şekilde Trendyol'u gösteren bir reklam içeren bir kıyafet olmadan istediğiniz yerde paket atabilirsiniz yani mesai saatleri dışında. Benim motorumun altı geniş. Öyle olduğu için zaten çantam da kızaklı. Çantayı söküyorum hemen tık tık. Sele altına koyuyorum paketleri. Oradan devam ediyorum. Yani benim şu an paket attığım dükkan makarna üstüne. Ben makarnada yaklaşık bir 6-7 tane paket alıyor PCX'in altı. Tabii pizzacı vesaireye gidecekseniz onun için ayrı bir çanta gereksiniminiz olabilir. Dükkan kuryeliğinde şu anda şartlar şu şekil. Hani kalıcı olarak çalışanlar, yani kalıcı demeyeyim de tüm gün olarak çalışanlar genelde saat bazlı ücret alıyorlar. O da 120 artı 3 olarak geçiyor piyasa. Yani 120 artı 3 şöyle 120 lira saatine ücret alıyorsun. 3 lira da yaptığın kilometre başına ücret alıyorsun. O şekil. Tabii bizim anlaşmamız o şekilde değil. Kısa saatler olduğu için hani o meblağlar kurtarmıyor. Biz paket başı anlaştık. Paket başına 45 lira ücret yazıyoruz şu an. 10 pakette 450 lira. Yani 4 saatte 10 paket 450 lira gibi bir para alıyorsun dükkandan aşağı yukarı. Hani ben 400 lira aldım en uygun aldığım zaman, en düşük paket attığım zaman. Genelde 500, 600, 700, 750'yi gördüğüm oldu. Hani 4 saat için güzel para baktığın zaman ekstra iş. Malum zaten hani diğer bölgeleri bilmiyorum ama bizim burada Trendyol'un işleri biraz zayıf son zamanlarda. Yani bizim şehrimiz öğrenci şehri olduğu için yaz döneminde de öğrenci olmuyor. Öğrenci olmayınca paket sayısı ister istemez düşüyor. Evet, şimdi gidiyoruz ikinci paketimizi teslim etmeye. Ondan sonra geri dükkana döneceğiz. Tabii ben dediğim gibi 45 liraya anlaştık. Bizde kilometre olayı yok. Yani kilometreye herhangi bir ücret yansımıyor.
Ha, dükkan kuryeliğin bir de en güzel tarafı şu. Hani tek tek ya da ikili ikili pakete çıkmıyorsun genelde. Hani iş iyiyse, eğer dükkana paket geliyorsa dörtlü, beşli, altılı altılı hani böyle o şekilde alıp alıp gidiyorsun. Ondan dolayı kilometre zaten fazla yazmıyor. Hani kilometre ücreti almayan bir kurye için bu avantajlı bir şey. Zaten bulunduğun bölgeyi de biliyorsan dükkan kuryeliği yaparken, yani ben aldığım o altılı paketleri mesela en baba 20 dakikada atıp dönüyorum yani. Hani 20. dakikada tamamlamış oluyorum paketleri. 10 dakikada dükkan sürse zaten Eskişehir küçük bir yer, hani bir yerden bir yere hemen gidebiliyorsun. Gece zaten bir de şöyle bir olay var. En güzel artısı bu. Gece trafik olmuyor. Işık yok. Hani ışıkların hepsi yanar sönere geçiyor. Dik kontrollü geçer. Zaten dediğim gibi ışıkta beklemiyorsun. Trafiğin yok. Yani tık tık paketini atıyorsun. Bakıyorsun işine. En güzel yanından biri de bu. Çoklu paket, trafik olayı. Hele bir de dükkanda işte iyiyse, paket geliyorsa hemen tık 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 al abi paketini dağıt, geri gel. Öyle olduğu zaman da zaten 600-700 liraya yakın bir para yazıyor bizim burada. Yani o da dediğim gibi nereden baksan asgari ücretin bir günlüğüne denk geliyor. 600 lira, 700 lira. Bir de dükkan kuryeliğinin en güzel yanı şu. Hani Trendyol'daki gibi KDV'ymiş, oymuş, buymuş, algı vergi yok abi, alıyorsun. <laughs> Gelen para hepsi cebine. Öyle bir güzelliği de var. O da hoş bir şey yani baktığın zaman. Sonuçta tek maliyetin benzin. Artı bir de gittiğin zaman yemeğini de yiyorsun. O da yani bu çalışmanın içerisinde tabii bunu da sokmak lazım yani. İş bulma sokak. Kaça kaç? 39. Kaç numara lan bu? 31. Ben kaça geldim? 39. Burası kaç? 35, 37. Burası 37. 39 da burası. Aynen. Evet, ikinci paketimize geldik. Bakalım bunu da alalım. Şöyle. Daireye bakalım. Daire 13. İnşallah asansör vardır. Kat 5 diyor. <laughs> Evet var. <laughs> Yani bakın dediğim gibi bu şekil. Şöyle Trendyol ibaresi barındırmayan elbiseleri giyip Trendyol çantanızı söküp istediğiniz şekilde paket atabilirsiniz 11.30'dan sonra. Furkan oluyor mu? İyi gösteriyor. <laughs> Merhaba. Afiyet olsun. İyi akşamlar. Evet, ikinci paketimizi de verdik. Zaten dükkandan iki paketle çıkmıştık. Onu da teslim ettik. Şu an ikinci, totalde 6. paketimi teslim etmiş oldum. Ya yaklaşık bir 10 dakika gibi bir sürede iki paket. Baktığın zaman güzel yani, dediğim gibi. Trendyol sisteminde bu şekilde hızlı paket biraz zor. İşin çok iyi olması lazım. Hepsi tık tık yan yana denk gelmesi lazım gibi. Paket başı gün sonuna vurduğumuz zaman zaten hesabını yapacağız yine. Mesai bittikten sonra. Aşağı yukarı 2 kilometre falan bile gelmiyor yani. Ama tabii dediğim gibi bir de dükkana dönüş var. Dükkan kuryeliğinde. İster istemez dönüyorsunuz yani. Mecbur döneceksiniz zaten paket attıktan sonra. Trendyol'da da ne oluyor? Hani paketi atıyorum ters bir yere bıraktığın zaman, hani şehrin böyle işlek olmayan bir tarafına gittiğin zaman, onda da merkeze dönüyorsun yani paket gelsin diye. Mecbur. Aynı hesaba geliyor baktığın zaman. Çünkü o taraflarda beklediğin zaman ya da ters taraflarda kaldığın zaman paket atmıyor bu sefer. Öyle de bir durum var yani. Bir ikili paket daha aldık. Bugün işler biraz durgun. Ya fazla paket gelmiyor. Dediğim gibi normalde dörtlü, beşli, altılı alıp çıkıyordum. Ama bugün gözüken o ki o şekilde olmayacak. İkili alırsak ne hala. Hani ilk paketi yine dediğim gibi ilk postayı dörtlü almıştım ama maalesef ki devamı gelmedi. Anca ikili ikili. Neyse ikili de iyi. Alıştık yani tek tek paket atmaya sonuçta. <laughs> Totalde 6 oldu. Bir iki daha aldık şimdi. 8 olacak. Bakalım bunları da atalım. Ne kadar sürecek görelim. 5.
Abi bir de şu paket olayında en sevmediğim olay şu ya. Yani apartmana niye numara yazmazsınız abi? Koklayarak mı bulacağız adresi? Şuna bak, yarısında numara yok. Ha, Allah razı olsun, bak biri yazmış. 37, o zaman 35'te burası. Ya da kimisi yazıyor, küçücük yazıyor sanki okunmasın der gibi. İbrahim Bey değil mi? Afiyet olsun. Paketimizi de onaylayalım. Yeni pakete doğru gidelim. Abi bir de böyle insanlar var mesela müşteride. Ben onu anlamıyorum yani. Abi yemek söylüyorsan eve. Ya şimdi yemeğini söyledin. Ya bunun geliş süresi aşağı yukarı belli abi. 20 dakikadır, 25 dakikadır en baba. Hadi bilemedin yarım saatte gelsin. Hadi dükkan yoğundu 40 dakikada gelsin. Değil mi? Bunun gelecek süresi aşağı yukarı belli. Ya abi geliyoruz, zile basıyoruz. Kapı açılmıyor. Ya da ne bileyim. Kapıyı açıyor, aşağı kapıyı. Zaten onu hiç anlayabilmiş değilim. Hadi aşağı kapıyı açtın. Eyvallah. Lan oğlum yukarıya kapıya çıkıyorum. Kapıyı niye açmıyor yani? Yukarıdaki kapıyı. Geliyor mu inek gibi kapıda bekliyoruz bu sefer. Hani beklemek de sorun değil mesela. Kimi apartmana giriyorsun. Atıyorum her katta 4 tane daire var. Ya da 3 tane daire var. Dairelerde kapı numarası yazmıyor. Saat 2'de ben girmişim oraya. Şimdi yani kapıyı tıklatsam olmayacak. Ben müneccim miyim kardeşim? Ben nereden bileyim hangi kapı hangisi senin yani? Başıma geldi bir ara, gittim böyle. Bakıyorum bekliyorum, kimse açmıyor kapıyı. Kata geldim, kattayım. Kapıyı açmıyorlar. Tıklattım bir tanesini. Çıktı, ben yemek söylemedim diyor. Tamam yani <laughs> söylemiş olabilirsin de ben ne yapayım yani, bastık sonuçta. Orada ben tıklayacağım bir şekilde, aç kardeşim kapıyı işte yani. Yani aşağı kapıyı açmışsın. Bu kuryenin 2 kat, 3 kat ya da 4 kat, 4. katta otur hadi. Yani benim o kata çıkmam maksimum 30 saniye, bilemedin 40 saniye. Ha sen bu 30-40 saniyeyi ne yapıp da değerlendiriyor olabilirsin yani? Niye beni kapıda bekletiyorsun ki?
Yani beklemek de sorun değil. Dediğim gibi abuk sabuk şeyler yaşanıyor ya. Kavga edecektik mesela adamla. Saatin gecenin 1.30'u. Basıyorum zile. Adam diyor ki zile niye basıyorum bu saatte? Ben yemek söylemedim. Adam da haklı. Ne anlatacaksın şimdi, hadi anlat kendin. Kusura bakma diyorsun. Anlayış gösterirse gösteriyor. Göstermezse anlat derdin o saatten sonra adama. Cidden anlamıyorum siz müşterileri. Arkadaşlar, yemek söyleyen arkadaşlar, özellikle size sesleniyorum buradan. Paket söylüyorsanız kuryeyi bekleyin abi. Aşağı kapıyı açıyorsan yukarı kapını da aç, kapıda bekle. Bekleyeceksin 30 saniye yani, çok değil. Çok bir beklentimiz yok. Seyithan Bey, afiyet olsun, iyi akşamlar. Yani bakın az önce anlattığım olaya bir örnek. Ne kadar güzel zile bastım. Adam tık açtı kapısını. Yukarıda kapıyı da açmış. Beni bekliyor. Bak verdim paketini, döndüm. Yapmayın arkadaşlar bunu. <laughs> Bizi zor duruma sokuyorsunuz bak yani. Evet, 8. paketimizi verdik. Saat kaç? Saat 1.53. 2'de 2,5 saatte 8 paket. Ha, çok iyi değil normal günlere göre. Çünkü dediğim gibi bugün işler biraz zayıf dükkanın. Fazla paket gelmiyor. Son paketimizi de attık. Yine dükkana doğru yavaş yavaş gitmeye devam. Çünkü sistemden baktım yeni paket düşmemiş. O yüzden fazla acele etmeye gerek yok. Normalde sabah buraya girmek zulüm. Yani burası çok işlek bir cadde normalde. Bir de yaya diyorum. Araç trafiğine kapalı yerler. Ama gece her yer açılıyor. Araç trafiğine de açılıyor. İnsan da yok. Bak mis. Mesela şurada sürekli geldiğimiz bir dükkan var. Hemen şuradan sola girince. Abi sabahları buraya girmek. Yani o dükkana paket geldiği zaman kazı yedin ya. İnsandan gideceksin gidemiyorsun. Geçeceksin geçemiyorsun. Bir dönem zaten zabıtalarla takmıştı. Onlarla uğraşması ayrı bir dert. Giriyor ceza yazıyor. Adamlar da haklı. Yasak normalde girmen çünkü. Girmesen de olmuyor. Mecbur giriyorsun. Ya abuk sabuk işler.
Evet, bir iki paket daha aldık. Bunlarla beraber 8'i tamamlamıştık. Bunlarla 10 olacak. Bakalım adreslerimiz neresi? Yakın gerçi, çok da uzak değil. Zaten dediğim gibi Eskişehir'de çoğu yer yakın oluyor. Küçük bir şehir olduğu için malum. 21 doğru ileri. 45, 45, 45, 41, 43, 45, 18, 18. Evet, ne yapıyoruz? Kilidi takmayı unutmuyoruz tabii ki. <laughs> Aysel Hanım, afiyet olsun. İyi akşamlar. Tek başımayım. Evet arkadaşlar, kuryelik yaparak memleketi satın alıyorum serisinin 95. gününde 9. paketimizi <laughs> teslim ettik. Bu arada çekmemi istediğiniz bir seri varsa, hani biz şunu merak ediyoruz, ne bileyim işte şu kadar saat çalış, şöyle bakalım, şöyle olsun diyeceğiniz tarzda bir durum var ise aşağıya yorumlara yazın. Değerlendirelim. O şekilde bir seri çekmede niyetim var. Atıyorum işte günlük 8 saat çalışarak ne kadar kazanılıyor? İşte ne bileyim 4 saat, 5 saat ya da ne bileyim memur şartlarında çalışınca ne kadar kazanılır? İşte 8-5, hafta sonu tatil gibi. Yani bu tarz seriler çekmeyi düşünüyorum. Hani aklım biraz karışık. Hangisini çeksem karar veremedim. Bana yardımcı olabilirsiniz. Aşağıya belirtin. Şunu çeksen daha güzel olur. Hani şunu merak ediyoruz diye. Bu arada bir hatırlatma daha. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Hani şuraya bir tuş bırakacağım falan gibi <laughs> bir şey demiyorum. Hemen zaten aşağıda abone ol butonu. Oraya bir tıklayıverin ya. Çok zor bir şey değil. Hemen 2 saniye. 2 saniye oraya tıklayın. Güzel güzel büyüyelim. Bizim de işimiz olsun yani. Niye büyümeyelim?
Abi şehrin şu haline bakar mısın ya? Kimseler yok, yemin ediyorum. Hayranım şu hale ya. Baksana, ses yok, gürültü yok, kargaşa yok. Yolda araba yok. Sadece sen varsın. Mis gibi. Furkan Bey, afiyet olsun. İyi akşamlar. An itibariyle 10. paketimizi verdik. Şöyle bir teslime çekelim. Saat 2.39. Saat 11.30'dan 2.39'a kadar 10 tane paket attık. Bakalım yeni paket düşmüş mü dükkana? Oo, 2 tane daha paketimiz var. O zaman biraz hızlanalım. Gerçi ben diğer çocuğu unuttum ya. Bu arada dükkanda biz 2 kişiyiz. İki kişi paket atıyoruz. Evet, şimdi bu seansa da o çıkar muhtemelen. Yani saat 3'e yaklaşıyor zaten. 20 dakikamız falan var. Muhtemelen bir paket daha çıkarsa çıkar. Çıkmazsa günü 10 pakette sonlandırırız. Bakalım saat 3 olsun. Günümüzü bir sonlandıralım. Hesabımızı yapalım. Evet, dükkana geldik. Bakalım başka paket çıkacak mı? Evet, saatlerimiz 3. Dükkandan çıktık. Tahmin ettiğim gibi olmadı. Demiştim yani bir iki paket daha çıkar belki diye. Çıkmadı. 11.30 saat gece 3. Şu an mesaiyi bitirdik. 10 paket attım toplamda. Yani çıkan o. Normalde 16-17 olduğu da oluyordu. 15 olduğu da oluyordu ama bugün şansa olan bu.
Buna da bereket versin. Yapacak bir şey yok. Haydi birlikte hesaplamaya başlayalım o zaman. Trip metremiz şu an 71.7. Hadi 300 metre de benden olsun. 72 diyelim ona. Kilometremiz de 50'lerde falandı. Yani totalde bir 22, bilemediniz 25 kilometre diyelim hadi totalde düz olsun. 25 kilometre yol yapmışım. Paket başı. Paket başı diyorum. Totalde 25 kilometre yol yapmışım. Totalde 10 paket. Toplamda 25 kilometre. Paket başı 2,5 kilometre yol yapmışım. Yani baktığınız zaman normal. Hani çok bir farkı yok Trendyol'la. Çünkü Trendyol'da da aşağı yukarı paket başı kilometrem 2,5, 3. Bazen tabii 4'lere falan da çıkıyor ama hani gün sonu kilometreye vurduğumuz zaman yine aşağı yukarı 2,5 olur. Kazandığımız paraya gelirsek videoda da demiştim paket başı 45 diye. Ha, şu an 500 lira aldım. Sağ olsun 500 verdi. Normalde dediğim gibi 450 lira alacaktım 45 liradan. Değerlendirmesini siz yapın. Yani dediğim gibi 3,5 saatte 500 lira. Tek bana maliyeti şu an bunun benzin. 25 kilometrede de yani motorun yakacağı 25 lira, bilemedin hadi 30 lira yaksın. Hadi en bilemedin 50 lira yaksın yani 450 lira şu an yanıma kar kaldı. Ha, artı bir de tabii bir öğünde yemek var bunun içinde. Yemeğe de 150 lira yazsan 650 lira gibi bir maliyet oldu bana şu an kazandığım paranın. Yani dediğim gibi hesaplamalar bu şekilde. Artık mantıklı mı değil mi? Kalan yorumları size bırakıyorum. Aklınıza takılan bir şey varsa ya da tavsiye etmeniz gereken bir şey varsa, hani şunu da şöyle yapsan daha iyi olur diyeceğiniz bir durum varsa ya da beğenmediğiniz herhangi bir konu olabilir. Hani şunu da şöyle yapsaydın keşke diyeceğiniz. Bunları bana belirtirseniz çok sevinirim. Ben de eksiklerimi görmüş olurum. Onun dışında videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Çok çok önemli bir ricam. Abone olursanız çok sevinirim. Birlikte güzel güzel büyürüz. Güzel güzel video çekmeye devam ederiz. Aileye siz de bir katkınız olmuş olur abone olaraktan. Bu videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.